Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte bir Kuzenler Park'ta videosu çekeceğiz. Ama şu anda parkta değiliz. Gördüğünüz gibi center'dayız ve bir kar küpün yanındayız. Melek de burada bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bir dakika. Parka gidiyoruz.
Ben buradan kerim tekerlek.
Evet, buradan birisi Kerim tekerlekle geçmiş. Bir şey. İşte şöyle bir savetimiz var bizim burada. Evet, şöyle gidelim. Şöyle bir parkımız var burada. Ama sallanmayacağız. Demince de sallandık. Bunun yüzünden direkt gösterip çıkıyoruz. Hatta girmeye gerek yok aslında. İşte şöyle. Orada salınacak. Hadi gel gidiyoruz. Ve arkadaşlar biz gördüğünüz gibi bu parkta işte yazın birinci çiçeğini bulduk. Yani çok tatlı. İşte şurada. Onda da görebilirsiniz. Bir dakika, görünmedi. Evet.
Ben kitap tanıdım ya.
Aşağı kadar yürümüştük. Dükkanları gezmeyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evlerimiz burada, sokakları, sokak. Benim evim buraya doğru değil. Benim evim yukarı doğru. Hadi Savet'e girelim. Savet'te biraz duralım. Aslında ben Savet'i çok çok sevmiyorum. Parkı daha çok seviyorum.
Ben baştan sana çok seviyorum.
Aslında Savet'i de çok seviyorum ama bilmem yani. Ara ara değiştiriyorum. Şurada baksanıza ya. <laughs> Geziniyor. <laughs> Hayır. Kendimi çekiyorum. Bak. Gel buraya. Aa, ben buldum. Arkadaşlar bakın. İnanmıyorum. Ben gitgide hep buluyorum. Aç kapıyı. Ya çakarım seni.
Versene onu. Ben düşürdüm onu.
Hayır. Ben buldum onu.
Ben düşürdüm onu.
Emin misin?
Eminim.
Al o zaman. Kıyamam canıma. Of, gel hadi başka yerlere gidelim. Savet'te mi duracağız? Kokiçe. Çiçek canım, çiçek. Bunun adı kokiçe olabilir ama çiçek değil. Hadi ben gidiyorum. Başka yerlerde gezelim. Sadece burada durmayacağız ki. Hadi. Arkadaşlar nereye gidelim?
Gel oraya tek git.
Evet, dükkanımızı gösterelim size.
Baştan burası da bizim dükkan.
Şurası aslında onların eski dükkanı. Gördünüz. Bir dakika. Bir dakika. İşte şurası gördüğünüz gibi. Ama onlar şimdi yeni... Oh, bir dakika. Onlar şimdi yeni dükkan yapacak. Bizim dükkan işte şurada.
Hadi araba geliyor.
Gördüğünüz gibi. Hadi çabuk koş koş koş.
Özgürler.
Özgürler geliyor. Evet arkadaşlar. Geldik. İşte dükkanımızın yanındayız. Burası bizim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. İşte şurası ve şurası. Aslında şurası kafe. Burası ise dükkan. Gördüğünüz gibi.
Dükkanın
Bu arada arkadaşlar herkes bize bakıyor. Bizi deli falan zannettiler kesin. Kesin bizi deli zannettiler. Hadi gelsene köprüye. Aslında arkadaşlar bizim evin yolu işte şöyle gidiyor. Aşağı doğru değil, buradan sapılıyor.
Bizim çok şuraya doğru.
Onların ise şöyle yine dümdüz ama buradan sapınıyor. Şöyle bir kenara doğru. İşte deremiz. Çok küçük bir dere.
Çok çok.
Köprü, dere gibi bir şey. <sighs> Of arkadaşlar. Çok canım sıkılıyor yani.
Hadi gel köylüleri falan çağıralım. Saklambaç oynayalım.
Of, saklambaç oynamak istemiyorum. Saat şimdi 5 olur. Evet arkadaşlar, videom böyleydi.
Ne yapıyorlar? Melise ben de çakma hadi. Hadi ben de çakma Melise bu.
Artık
Bir de bak bana.
Herkes selfie çakınıyorum zannediyor ama ben burada klip çekiyorum. Yani çok komik. Evet arkadaşlar, sanırım kaç o?
Telefondan.
2 saat 29 dakika olmuş. Hayır, 5 saat 23 dakika. Aa, 27, 28, 29, 30 dakika oldu. Arkadaşlar veda etmem gerekiyor çünkü gerçekten video çok uzun oldu sanırım.
Bay bay.
Hayır, gel bakalım buraya. Yürü.
Köpek.
İnanmıyorum köpek. Hayır, o buraya gelmiyor.
Herkes şey.
Arkadaşlar.
Neresi abi? Kimi çaktın? Kimi çaktın? Ha?
Kimseyi.
Kime güleceksin ki?
Sana.
Ne?
Ayşe.
Ayşe demedim, Atçe dedim, Atçe.
Hatice.
Ben gideyim, kimi gördüm?
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Çok komik ya. <laughs> Veda mı etsek acaba? Abone olmayı sakın unutmayın. Bunu yine söylüyorum bakın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sen seviyor musun?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. 1, 2, 3. Bye bye.